Kemal kaleye sert vuruş, top dışarıda. Hasan ortası ceza sahası içerisine. İbrahim topu kaybediyor ama savunmada Cafer topu uzaklaştırdı. Jack kaleye baktı, sert vuruş, Jack'ın golü. Çetinkaya 1-0 öne geçiyor. Golcü Jack affetmiyor. Çetinkaya 1, Akıncılar 0. Golden sonra Akıncılar atakları var. Kaleci İbrahim güçlükle de olsa topu uzaklaştırdı. Kafa vuruşu Bülent'ten yakın mesafeden, tekrar Bülent skoru 2-0 yapıyor. Bülent'in golü. Çetinkaya 2, Akıncılar 0. Akıncılar atakları. Necmi savunmada uzaklaştıran isim ve ilk 45 dakika Çetinkaya 2, Akıncılar 0 şeklinde sona erdi. İkinci yarıdan görüntüleri izliyorsunuz. Akıncılar atakları ceza sahası içerisinde 10 kusurlu hareketten bir tanesi penaltı. Mehmet Arıklı skoru 2-1 yapıyor. Mehmet Arıklı'nın penaltı golü. Çetinkaya 2, Akıncılar 1. Çetinkaya atakları var. Emrah, Fadıl yakın mesafeden dışarıya. Köşe vuruşu kullanıldı. İbrahim uzaklaştırdı. Boşta kalan top yine İbrahim başarılı. Çetinkaya atakları, kafa vuruşu Kemal takip ediyor. Yakın mesafe Jack. Jack yine sahneye çıkıyor. Yakın mesafeden kafa golünü atıyor Jack. Skor 3-1. Fadıl ceza sahasına bir kez daha Jack hat-trick yapıyor bu karşılaşmada. Fadıl'ın akıl dolu ortası, Jack'ın bitirici vuruşu, skor 4-1. Jack'ın gol sevinci Bülent'le paylaşıyor. 4-1'den sonra Mehmet Arıklı sert vuruyor yerden, top dışarıda. Akıncılar farkı azaltma çabaları içerisinde. Wright'ın vuruşu, kaleci başarılı. Ali İmam dışarıda kalıyor bu top. Sonuç getirmiyor. Bülent ceza sahası içerisinde gol pozisyonu Bülent, kaleci başarılı. Savunma topu uzaklaştırdı. Maçta artık son anlar. Ömer Çetinkaya.